Sınavlarda sıfır hata başarısını yakalamak için hazırlık sürecinde beslenmemiz nasıl olmalıdır? Bu videomuzda bunlara değineceğim, beslenme konusuna. Ee, karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyin derim ilk tavsiye. Özellikle kahvaltıda. Çünkü bu bizi çok çabuk yorar. Yiyebiliyorsanız yumurta, roka, domates, fazla tuzlu olmayan peynir ve zeytin çeşitlerinden yemeye çalışın. E, çayı çok demli içmeyin. E, eğer demli içiyorsanız yani bir bardaktan fazla tüketmeyin. E, çünkü demir vitamininizi emecektir çay. Zira rokanın boşa gitmesini sağlayacaktır mesela. Açık çay için. Mutlaka ceviz, incir, kayısı gibi böyle enerjinizi yüksek tutan beyin dostu e, gıdalardan tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum. E, beynimiz faal olduğu için vücudumuz çok fazla glikoz tüketecektir ve siz acıkacaksınız, acıktığınızı hissedeceksiniz. Bunun için e, iki saatte bir bir ara öğün yemenizi tavsiye ediyorum. Bir yoğurt olabilir, küçük bir avuç kuru yemiş olabilir, bir meyve olabilir, sebze olabilir, havuç olabilir en kötüsünden. Efendim su tüketimine ayrı bir önem vermelisiniz bu sınavlara <clears throat> hazırlık sürecinde. Yani ortalama iki buçuk üç litre su tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Biraz da kiloyla da alakalıdır. Yani bir uzman arkadaşım şöyle tavsiyede bulunmuştu. Her yirmi beş kiloya bir litre su. Yani atıyorum yüz kiloluk bir bireysen günlük dört litre su tüketmelisin. İşte elli kiloluk bir bireysen günlük iki litrelik su tüketme gerekiyor. Hatta su hatırlatıcı programlarını e, indirebilirsin eğer bunu unutursanız. Ders çalışmaya başlamadan önce bir şişeyle, bir sürahiyle masanıza su ve bardak koyabilirsiniz. E, yeterli kadar su tüketmediğiniz takdirde arkadaşlar çalışmalarınızda e, baş ağrısı yaşadığınızı görürsünüz ki su bu tür sorunları da yaşamamanız için e, en önemli tavsiyemdir arkadaşlar. E, bunun dışında arkadaşlar mutlaka egzersiz yapın. Yani <clears throat> özellikle uzaktan eğitim sürecinde ben her on dakikanın beş dakikasını mutlaka bir e, egzersize ayırdım ki çok büyük faydasını gördüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. Günlük mutlaka toplamda bir yirmi dakika, otuz dakika hatta kırk dakika kadar egzersiz e, yapın derim. E, fırsat buldukça bol bol yürüyün arkadaşlar. Yani e, yürüme mesafesinde olan her yere yürüye, yürümenizi ya da elinizde çok fazla ağırlık yoksa biraz yirmi dakikalık, otuz dakikalık yerlere bile yürüyerek gitmenizi özellikle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Bunun dışında arkadaşlar haftada bir deniz balığı yemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü beynimizin buna gerçekten ihtiyacı var. Bir maratondasınız, koşmanız gerekiyor, mücadele etmeniz gerekiyor. Bunun için de beslenmenize de ayrı bir özen göstermeniz gerekiyor ki vücudumuz bu beslendiğiniz gıdalarla enerjisini temin ediyor. Enerjisiz kalmamak için, güçsüz düşmemek için arkadaşlar bunlara da özen göstermeniz gerekmektedir. Sınavlarda sıfır hata bırakmanız dileğiyle saygılarımı sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum.